Bu dünyada herkes sevdiğini arar. Yaralar birleştirir insanları. Öyle zamanlardı, insan insanın acısını alır. Lakin taş çürümez, insan çürür. Bu dert ki solumdan etti beni. Deryayı cihan şahit ki şu kara gök, yalnız adam, kadim toprak desin, yalan mı? Neler ettin bana? Gören gözüm şahit, sitem değil, yarın kalmadı, yaram bugün, yandım. Bu dert ki solumdan etti. Bu dert ki solumdan etti beni.